Geçelim.
Evet değerli arkadaşlar, ikinci dersimizde devam ediyoruz. Bakalım ne sormuş amcalarımız. Diyorlar ki bu sayıların tamamını kullanarak oluşturulabilecek en büyük sayının milyarlar basamağı. Şimdi o zaman şöyle biraz getireyim, şöyle görebilelim sayılarımızı. Evet arkadaşlar. Evet.
Milyarlar basamağı.
Milyarlar basamağı. Şimdi en büyük dediği için en başa kaç yazabiliriz?
üç yüz dört.
Dört.
Dördü yazabiliriz değil mi? Dördü en başa yazabiliriz artık. Dördü yazdık. Sonra kaç yazalım?
Üç yüz dört.
Yüz dört.
üç yüz dördü yazdık. Sonra
Yüz yirmi.
Yüz yirmi altı.
yüz
yüz yirmi altı.
Sekiz.
altı mı yirmi sekiz mi?
Yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
Sekiz hocam ben.
Sonra yirmi sekiz. Sonra on iki mi yüz yirmi altı mı?
Eyvah.
Yüz yirmi altı.
yüz yirmi altı.
Yüz yirmi altı.
En sona da on iki yazdık.
On iki.
Peki neyi sormuşlar efendim bize?
En küçük.
Yok, en büyük sayının hangi basamağı?
En büyüğü.
Milyarlar basamağı.
Milyarlar basamağı.
Milyarlarla birlerin toplamı.
Binler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar ve milyarlar. Bununla birler basamağı. Birler basamağımızda iki topladık.
beş.
Beş.
beşi.
Hocam bu arada size bir şey söyleyebilir miyim?
Bu arada bize bir şey söyle.
Hocam bizim okulda isteyenler yüz T L vererek deneme sınavına giriyordu.
Heh.
Hocam ben katıldım.
Heh.
Ee, hocam okulda on dördüncü oldum.
Güzel. İnşallah bir dahakine birinci olursun.
Hocam kırk sekizincilikten on dördüncülüğe hocam şimdi ilk ona girmeye çalışacağım.
Sen birinci olursun, birinci. Evet, devam
İnşallah.
Hocam ben sınıf birincisi oldum deneme sayesinde.
edelim. Peki arkadaşlar, sohbete başka bir şey yazmayalım. Buyurun. Aşağıdaki tabloda bir beyaz eşya mağazasının aylara göre sattığı ürünler ve elde ettiği gelirler verilmiş. Buna göre Eylül-Ekim aylarında çamaşır makinesinden elde edilen geliri sormuş. Eylül ve Ekim aylarında çamaşır makinesinden elde edilen gelir. Evet arkadaşlar, Eylül'de ne kadar elde etmişiz çamaşır makinesinden? yüz yirmi altı yedi yüz altmış.
Yüz yirmi altı bin beş.
Yüz
Ekim'de ne yapmışız? yüz yirmi sekiz
yirmi sekiz bin
bin üç yüz elli beş.
üç yüz elli beş.
üç bin üç yüz beş.
Bunun toplamını istemiş. Ben biraz hızlanmak adına geçiyorum.
Hocam cevap iki yüz elli beş bin yüz yirmi
Evet, geçelim arkadaşlar. Kasım ayında çamaşır makinesinden elde edilen gelir bulaşık makinesinden ne kadar fazla? Aradaki neyi istiyor bizden? Arkadaşlar farkı istiyor.
Farkı.
Yani yüz otuz binden, yani şuradaki işlemi ne yapın diyor? Çıkartma yapın diyor. Çok kolay olduğu için geçiyorum.
Evet hocam.
Çok basit çünkü.
otuz bin beş.
Evet, geç, geçtim arkadaşlar. Diğer şıkkımıza bakalım. Orada ne istemiş? Var mı başka şık? Çamaşır ve bulaşık makinesinden Eylül ayında elde edilen gelirin Ekim ayında elde edilenden ne kadar az demiş. Arkadaşlar Eylül ayındaki gelirimizi nasıl buluruz? Şu ikisini toplayarak. Ekim ayındaki ise bu ikisini toplayarak. Bunların toplamlarında bu toplamı bundan ne yapacağız?
Kıracağız.
Çıkaracağız.
Göreceğiz.
Sorunun çözümü bu değerli arkadaşlar. Sorumuzu böyle çözebiliriz. Tamam mı? Anlaştık mı efendim?
Anlaştık.
Artık hocam. Hocam kolay sorular zaten.
Evet. Devam edelim.
Hocam bu M E B'in örnek soruları mı yoksa yazılının şeyleri mi? Yazılı tahmin gibi bir şey mi?
Bir dakika.
Hocam.
Derse giremeyen varmış.
Hocam.
MEB'in örnek sorularında yazıyor zaten. Bu MEB'in örnek sorularından değil.
Yok arkadaşlar, bu örnek soru değil. Evet, devam edelim arkadaşlar. Kolaydı zaten bu sorular. Hemen şu sorumuza bakalım. Diyor ki aşağıdaki tabloda bir müşterinin marketten aldığı ürünlerin fiyatları ve ödediği fiyatlar verilmiş. Buna göre marketten yirmi kilogram kiraz, altı kilo et, on sekiz un, yetmiş altı adet çikolata alan ne öder? Buyurun arkadaşlar. Haydi bakalım.
Hocam niye bu kadar basit bir soru?
Evet, burada ama ikili işlem var. O da ne? Bir önce bir tanesinin fiyatını bulmanız lazım ya da bir kilosunun, değil mi?
Hocam etin.
Haydi bakalım.
Hocam otuz sekiz adet çikolata e, fiyatı.
Evet. Evet Zehra. Haydi. Melis'teki arkadaşlarım sadece cevabı yazalım.
Evet. Hangi okula gittiğinizi merak etmiyoruz. Hadi.
Hocam ben söyleyebilirim istiyorsanız.
Sen falan mı yazmışlar?
Benimkinin adı çok uzun.
Evet.
Hocam yani nasıl diyeyim, bir cümlelik bir kelime.
Evet.
Çok uzun.
Arkadaşlar haydi bakalım. yirmi kilogram kiraz. bir kilo kiraz ne kadarmış söyleyin. bir kilogram kiraz.
Otuz sekiz.
Evet arkadaşlar beş yüz yetmiş altıyı böldüğünüzde on ikiye kaç buldunuz?
Otuz sekiz.
otuz sekizmiş.
Otuz sekiz.
Demek ki bir kilosu otuz sekiz dediniz. Tamam. Etin bir kilosu ne kadar?
Hocam yazıyor muyduk? Çete.
Yazıyoruz. Etin bir kilosu ne kadar? Etin bir kilosu ne kadar?
Hocam.
Bölün sekize.
Yüz sekiz.
Nasıl bölüyorsunuz arkadaşlar? Böl sekize kaç kere var? beş kere var. altı kere var. kırk sekiz.
Hocam altı yüz otuz iki.
üç, altı yüz arkadaşlar.
Otuz iki.
Aa hocam ben yanlış.
Bu da altı yüz otuz iki liraymış. Unun bir kilosu ne kadar?
Hocam ben seksene böldüm.
Evet. Unun bir kilosu ne kadar? yedi lira mı? yedi lira.
Hocam, hocam,
Yedi.
Pardon yedi değil. Ne kadar?
hocam,
Ee, otuz beş, otuz beş, yetmiş sekiz lira.
hocam.
Efendim.
Bir lavaboya gidebilir miyim?
Git gel Çınar. Evet. Arkadaşlar sekiz lira. Çikolatamızın bir tanesi ne kadar?
Yirmi sekiz.
Kaç?
Yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Sonra ne yapacağız? Bunu yirmi ile çarpacağız artık. Bunu etimizi altı ile çarpacağız. Unumuzu on sekiz ile çarpacağız. Çikolatamızı ise yetmiş altı ile çarpacağız. Ve bunların hepsini
Toplayacağız.
ne çıkıyor? Var mı toplamış olan? altı bin altı yüz bulanlar var. Evet. Ne oldu Ayşe?
Şu an biz.
Ayşe sıkıntı mı var? Hayırdır? Evet. Arkadaşlar işlemi size bıraktım. Sorunun mantığı bu.
Hocam,
Betül Ebrar tamam mıyız?
hocam ben de lavaboya gidebilir miyim?
Ara verdik daha. Biraz önce aradan geldik ya. Git gel. Çabuk, daha yeni ara verdik. Evet arkadaşlar bu soruyu ilk çözüp Tadelle veriyoruz. İlk çözene ve atana Tadelle veriyoruz.
Ne?
İlk çözüp cevabı gönderene Tadelle veriyoruz. Kolay bir soru, zor bir soru değil. Sadece önemli bir mantık var. Bu mantığı Necibe Aydın, bak annenin adıyla göstereyim.
Hocam ne yapacağız?
Evet, değiştir ismi. Ee, bunun çevresini ilk bulup gönderene Tadelle veriyoruz.
Hocam ne yapacağız? Aa, geç kaldım ya.
Yok hadi hadi herkes yeni yapıyor hadi. Çınar. Haydi bakalım. Haydi Elif Şura, Azra, Çağan, Ayza, Asude.
Hocam benim tabletimin şarjı bitmişti de çıkmak zorunda kaldım. Bir sıkıntı olur mu?
Yok. Haydi. Evet.
Hocam bir dakika. Öğretmenim doğru mu?
Bilmiyorum, bakacağız. Ben de bilmiyorum cevabı.
Hocam buldum. Ay yanlış yazdım.
Meets'te, Meets'te değişik cevaplar geliyor. Kapatıyorum Meets'i artık. Çünkü bir sürü cevap geldi. Eğer cevap kırk ise doğru mu bilmiyorum. kırk diyenler var. Değişik şeyler diyenler var. on üç diyen var. iki diyen var. kırk diyen var. on diyen var.
Hocam cevap çok.
Eğer kırk çıkarsa Emirhan bilmiş olacak ilk. Evet. yirmi sekiz diyen var. Eğer yirmi sekiz çıkarsa ilk bilen kişi Göktuğ Güler Yüz olacak. otuz altı olursa Murat Talha olacak.
Hocam bir şey olur mu peki?
otuz iki diyen var. Bakalım kaç çıkacak? Ben de merak ettim.
Hocam,
Hocam ben yeni geldim, çözeyim hemen.
hocam benim attığım geldi mi?
Arkadaşlar kısa kenar uzunluğu dörtmüş. dört, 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 dört. O zaman uzun kenarı kaç? Kaç? Uzun kenar?
Sekiz.
on altı.
on altı.
Altı.
Bakın dört tane kısa
On altı.
Hocam bekleyin bekleyin.
kenar. Evet, on altı burası, dört burası.
Hocam cevap hocam cevabı söyleyebilir miyim?
on altı burası, dört burası, on altı burası.
Şimdi çözdüm.
Arkadaşlar şuraya bakıyoruz. Eş dikdörtgenlerden birinin çevresini istiyormuş zaten. Ha, o zaman birinin çevresini istediği için on altı ile dördü topla yirmi, iki ile çarp kırk. Evet, ilk kırk bulan arkadaş doğru bulmuş ve Tadelle'yi almış. Söyledim zaten kimin olduğunu
Ne olur ben.
Hocam ben bulmuştum, yazamadım ya.
söylemiştim. Evet.
Zoom'da söylemediniz hocam.
Emirhan'dı. Zoom'da kim yapmış ilk kırk?
Çattım ya.
Elif Ada yapmış. Elif Ada'ya gitti Tadelle. Evet.
Hocam ondan sonra kim göndermiş?
Elif Ada yazmış. Sonra Derin Derya yazmış saniye farkıyla.
Hocam ben Tadelle sorusu olduğunu bilmiyordum ki valla buradaydım ya.
Sonra bakıyorum Yade yazmış bir dakika sonra.
İlk üç kişiye verseniz.
Yok.
Evet hocam.
Olmaz. Afra Betül yazmış. Elif Ada tekrar. Yade tekrar.
Çınar yazmış. Cristiano Çınaro. Evet. Peki. Arkadaşlar devam ediyoruz. Gülderen Turan. Söz veremiyorum. Gülderen Turan yazar arkadaşım. Evet.
Hocam kaç soru kaldı?
Arkadaşlar bir de bize neyi sora-, sormuş olabilir? Bütün şeklin çevresi. Ona da bakalım. dört, on altı daha yirmi. dört, on altı daha yirmi. Uzun kenarımız kırk.
kırk.
Kısa kenarımız on altı. Tamamının çevresi ne olur? elli altının iki katı yüz on iki olur değerli arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız öyle anlamış. yüz on iki diyenler var. Bakın B şeklinde de zaten onu sormuş.
Hocam ben o kocaman dikdörtgenin şeyini...
Evet. Arkadaşlar burada da demiş ki e, burada bir şekil oluşturmuş. Alanına eşit farklı iki dikdörtgen oluşturun demiş. Bakalım burası kaç? iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Peki arkadaşlar on iki ile ikiyi çarparsak alanı ne olur?
yirmi dört.
yirmi dört.
dört.
Peki yirmi dördü şöyle yapmamıza itiraz olan olur mu? bir, iki, üç, dört. Sonra da altı sıra. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Böyle bir dikdörtgen olursa yine aynı.
Benim olmaz hocam.
Peki bir arkadaşımız da gelse dese ki ben de öğretmenim üçe sekiz yapacağım. üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın bunların hepsinin alanı ne oldu arkadaşlar? Aslında bu örnekte bize neyi göstermek istemişler? Bir sayının birden fazla çarpanı ya da böleni olabilir. Bunu anlatmak istemiş amcalarımız bize.
Hocam ne zaman Kahoot'a geçeceğiz?
Birazdan geçeceğiz.
Kaç soru kaldı?
Hocam
Kaç soru kaldı? Bakıyorum. Şunları da yapayım hemen. Bir iki soru. İlk, ilk konuları hatırlatan. Arkadaşlar ters açılarımız neresi? Bakın şu açıyla şu açı birbirine ters.
D, C, E, B.
Burada da bu birbirine ters. Uzun uzun yazmadım. Siz görüyorsunuz diye. Kimler komşu? Şu A açısıyla B açısı komşu açılar.
Komşu.
C açısıyla B açısı
C, D açısı.
komşu açılar.
E ile B, C ile A da
A ile C, B ile D de yine komşu açılar.
komşu açılar.
Hocam ve A ile B'nin toplamı yüz seksen.
Evet. Diyor ki ölçüsüz cetvel ile çizerek kaç tane köşegen çizdiniz diyor. Arkadaşlar bakın buradan böyle bir köşegen, böyle bir köşegen. Burada ise arkadaşlar köşegenden bol ne var değil mi?
başka gidemiyorum.
Evet hocam. En bolluk.
Köşegen yok, özür dilerim, bu köşegen değil.
Hocam yıldız, yıldız gibi bir
Yanlış yaptım.
Şöyle çizeyim de.
şey oluyor.
Kalem gidiyor. Şu bir köşegen, bu bir köşegen, bu bir köşegen, bu bir köşegen, değil mi? Şu bir köşegen. Başka var mı çizmediğimiz? Şu.
Evet hocam, oralar var.
Hocam bunu çizersek yıldız oluyor.
Hocam beşgende yıldız oluşuyor çokgenleri yapınca.
Hocam yıldız oldu. Hocam bir tane daha var. Hocam bir tane daha var.
Yıldız oluyor.
Şurada bir köşegenimiz daha var, değil mi?
Bunda olmaz.
Evet hocam o.
Bir tane daha var.
Evet, bir tane de
Bir tane daha hocam.
Bir tane daha var.
şurada var.
Hocam
Başka?
Hocam bir tane daha var.
Bitti hocam.
ha, yok.
Bu kadar. Evet, bu beşgen değil. O yıldız beşgende çıkıyor. Altıgende değil arkadaşlar.
Hocam altıgende de üç boyutlu bir yıldız çıkıyor.
Evet. Evet arkadaşlar. Burayı geçiyorum artık.
Yok.
Şu bu, bunları e, büyük ihtimal sormayacaklar. Şu soruyu da çözeyim, bitireyim. Çünkü vaktimiz kalmayacak. Arkadaşlar Selma aşağıda fiyatları verilen ürünlerden birer tane alarak alışverişini tamamlamıştır. Yani biz ne yapalım yani? Onun, onun derdi. Selma ödemeyi yapmak için kasiyere iki yüz T L vermiş. Allah bereket versin. Kasiyer de Selma'ya para üstü yirmi lira vermiş. Buna göre kasiyer Selma'ya kaç adet yirmilik banknot vermiştir? Bakalım.
Hocam bankot ne?
Para, kağıt para. Arkadaşlar elli lira bu. kırk yedi de bu. Ne oldu? doksan yedi mi?
Evet.
Evet.
yirmi üç de bu. Ne oldu? sıfır, on bir, yüz yirmi.
yüz yirmi. Yok, on.
E, iki yüze seksen var. Yani kaç tane vermiş? dört tane yirmilik vermiştir değerli arkadaşlar. Evet. Burada kalalım. Zaten sorular da kolay, kolaymış sorular arkadaşlar.
Şimdi Kahoot'a geçiyoruz. Aha.
Bayağı da gidiyormuş. Bu kadarmış. Evet. Burada kalalım. Güzel soruları çözmüş olduk.
on altı dakikamız kaldı.
Değerli arkadaşlar, Kahoot sözü vermiştik. Kahoot'umuza geçiyoruz.